Bireye doğru, mikroya doğru, faile doğru bir indirgeme yapıyorlardı. O açıdan bakıyorlardı veya Parsons ve Althusser'de olduğu gibi yapıdan doğru, makrodan doğru, toplumdan doğru bakıyorlardı. Oysa ki Foucault ve Elias bu ikisini birleştirmeye çalışıyor. Yani hem özneyi hem onun içinde bulunduğu nesnel dünyayı, hem faili hem onun ilişki içinde olduğu yapıları, hem bireyi hem toplumu, daha doğrusu hem çağdaş toplumun oluşumunu hem de çağdaş bireyin oluşumunu ve karşılıklı etkileşimini, hem işte mikro yüz yüze ilişkileri hem bu mikro yüz yüze ilişkilerin nasıl birbirleriyle ilişki bağları içinde iktidarla, devletle, toplumla ilişkilendirildiğini inceliyorlar. Yani Foucault'la Elias arasındaki paralellik ve arka arkaya gelişlerinin nedeni bu. Şimdi doğrudan doğruya Elias'a girecek olursak, Elias bir anlamda felsefecileri eleştirerek işe başlıyor. Çünkü daha önce de anlattığım gibi Elias 1920'lerin ikinci yarısı 30'larda bir tez yazıyor. Önce bir yani doktor tezini yazıyor. Tamam, onda başarılı oluyor. Ama bir de bir rehabilitasyon tezi yazıyor. Bu rehabilitasyon tezinin konusu modern birey kavramlaştırmasının felsefecilerin özerk, akıl merkezli modern birey kavramlaştırmasının tarihsel bir ürün olduğu, tarihsel sosyolojik olarak inşa edildiği tezini işleyen bir tez yazıyor. Bir ikinci tez yazıyor. Doktora sonrası ikinci ve kabul edilmiyor bu. Sonra işte Hitler'in iktidara gelmesiyle 1933'te Elias önce Paris'e kaçıyor, oradan İngiltere'ye geçiyor. Almanya'daki birlikte çalıştığı Mannheim'ın enstitüsünde bir süre görev yapıyor. Londra Ekonomi Okulu'nda çalışıyor. Sonra da Britanya Kütüphanesi'ne kapanıyor.
daha önce yazıp da kabul edilmeyen tezine kanıtlar aramaya başlıyor. Belge aramaya başlıyor. Yani acaba nasıl tarihsel olarak modern özel bireyin inşa edildiğini gösterebilirim. Ve bir gün böyle bir araya getirilmiş koleksiyon halinde çocuk terbiye kitapları, görgü kitapları buluyor. Yani ve görüyor ki bunlar 1530, 1570, 1600, 1600, 1650, 1700, 1750, yani günümüze kadar gelen görgü kitapları. Ve bunları ayrıntılı inceleyince görüyor ki hakikaten kendisinin iddia ettiği gibi bütün bedensel, içgüdüsel davranışlarını kontrol eden, her şeyi akıl hakimiyetine almış olan ve göreli özelleşmiş olan modern bireyin 1530'larda hiç de olmadığını, tam tersine bütün ihtiyaçlarını ortalıkta gideren, rasyonel kontrolün minimum düzeyde olduğu, beden temizliğinin, terbiyesinin minimum düzeyde olduğu ve bunu eğitmek üzere arka arkaya yıllar içinde bu kitapların yazıldığını, belgelerini buluyor orada ve hakikaten bir buldum Eroka deneyimi yaşıyor. Ve işte 1939'da Uygarlaşma Süreci kitabını iki ciltlik olarak yazıyor ve Almanca olarak İngiltere'de değil İsviçre'de yayınlanıyor. Ama kimse okumuyor. Bu kitabı kimse okuyup sosyolojik araştırmalarında, insanı anlamada, Avrupa'yı anlamada kullanmıyor. Çünkü o sırada Almanca konuşan insanlar Almanya'da ve Avusturya'da ve bu iki toplumda, ülkede Hitler'in hakimiyeti altında ve Elias gibi Yahudi bir sosyoloğun yazdığı Uygarlaşma Süreci kitabının da orada okunması yasak. Yani böyle bir durum var. Ama bu arada Elias İngiltere'de Dünya Savaşı'nın bittikten sonra başka kitaplar yazmaya başlıyor. Ve Leicester Üniversitesi'nde sosyoloji bölümünü kurma görevini üstleniyor. Ve orada da uzun yıllar, 15-20 yıl o kurduğu sosyoloji bölümünün bölüm başkanlığını yapıyor. Mesela daha sonraki hafta, gelecek hafta hatta inceleyeceğimiz Elias'ın kavramlaştırması kavramları da burada bu bölümde gelişiyor. Yani tabii ki Giddens, Norbert Elias'ın şeyinde, yani o doktor öğretim üyesi o sırada öyle diyelim, yardımcı doçent düzeyinde. Elias ise bölüm başkanı, işte profesör düzeyinde böyle bir ilişkileri var. Her neyse, işte bu süreç devam ederken 1969'da bu kitap yeniden basılıyor. Bu sefer Almanya'da basılıyor. Ve bu sefer Almanya'da okunmaya başlıyor ve anında İngilizceye çevriliyor. Yine 1969 yılında birinci cildi, ikinci cildi 1982 yılında ve uygarlık süreci sosyolojinin, tarihin çok kullandığı kitaplardan birisi oluyor. Şimdi bu kitapta anlatılan şey psiko oluşum ve sosyo oluşum dediği iki süreç. Psikogenesis, sosyogenesis şeklinde iki oluşum birbirine paralel olarak bir yandan toplumu dönüştürüp beyliklerden mutlak devlete ve ulus devlete ve onun tekabül ettiği ulusal topluma doğru olan dönüşümü, öbür yandan da ihtiyaçlarını, güdülerini minimum düzeyde kontrol eden ve kolektif olarak yaşayan insanlardan giderek nasıl güdülerini, ihtiyaçlarını, bedenini, idini, Freud'u alacak olursak kontrol eden ve bir anlamda egosunu, süper egosunu geliştiren, başka insanlara karşı nazik, onların yanında işte doğal ihtiyaçlarını kaçırdığı zaman yüzü kızaran, utanan, uygar insan, uygar aklın hakimiyetinde olan duygularını aklının hakimiyetine geçirmiş insanın psiko oluşumunu anlatıyor. Bu ikisini anlatıyor. Birinci ciltte önce bu uygarlık kavramı, bu uygarlaşma kavramının konusu olan uygarlık kavramının İngiltere'de ve Fransa'da gelişimini ve onun daha sonra nasıl Almanya'ya doğru yayıldığını, ama Almanya'ya doğru yayılırken psikogenesis kısmının, hani sivilite, insan gelişme kısmının değil, daha çok toplum kısmında olan teknolojinin ve ticaretin gelişmesinin medeniyet olarak, uygarlık olarak Almanya'ya gittiğini, Almanya'nın da buna karşı kültür kavramını geliştirdiğini anlatıyor. Sonra da doğrudan doğruya işte sofra adabındaki değişmeleri, insan ilişkilerindeki değişmeleri anlatıyor birinci cilt. İkinci ciltte de beylikler halinde olan feodal toplumdan mutlak devlete ve oradan da ulus devlete doğru, yani şiddet araçlarının kullanımının Weber'in devlet tanımına uygun bir şekilde tekelini elinde bulunan örgütlenme olarak, organizasyon olarak tanımlanan devletin oluşumunu anlatıyor. Yani fiziksel şiddet kullanımı desentralize bir şekilde, adem merkeziyetçi bir şekilde birlikler tarafından kullanılırken birbirlerine karşı nasıl bu fiziksel şiddet araçlarından bu aristokrat beylerin ayrıldığını, fiziksel şiddet araçlarından ayrılıp başkentte, Paris'te toplandığını, sarayın etrafında toplandığını ve burada artık fiziksel şiddet kullanarak değil, akıllarını kullanarak daha uygar ilişkiler içinde birbirleriyle geçinmeyi öğrendiklerini ve bir saray kültürü geliştirdiklerini ve bu saray kültürünün nasıl işte bu önce orta sınıfa, burjuvaziye, sanayi ve ticareti elinde tutanlara yayıldığını, oradan nasıl diğer orta sınıflara, işçi sınıfına doğru yayıldığını bu kitapta anlatıyor. Şimdi bunu sizin okuyacağınız, yani bu kitabı alıp okursanız tabii çok yararlı olur. Ama bu alıp okuyamama durumunda siz tabii ki Leder'ın bu 7. bölümünü okuyacaksınız. Yani bir önceki bölüm, 6. bölümde de Foucault'u okuduğunuz gibi, diğer önceki bölümleri okuduğunuz gibi. Bu 7. bölümde Leder figürasyon kavramının nasıl Elias'ın temel kavramlarından birisi olduğunu anlatıyor. Yani figurasyon kavramı esasında nasıl iki kişinin karşılıklı olarak birisinin herhangi bir hareketinin öbürünün herhangi bir hareketiyle eşleşip birbirine bağımlı hale geldiğini, yani mesela bir dans figüründe olduğu gibi, yani benzer şekilde hani birlikte yapan iki insan nasıl birisi konuşuyor, öbürü dinliyor, konuşuyor, bu dinliyor. Yani işte karşılıklı bağımlılık ilişkileri içinde olan insanlar diyor figürasyona. Yani bu karşılıklı bağımlılık içinde olan, figürasyonlar içinde olan insanların önce nasıl hani bir ağ oluşturduklarını, bir firma kurduklarını, daha sonra nasıl bir mahallede bir arada yaşıyor olmalarını, daha sonra bir kentte bütün o kentin iş bölümü içinde yine bu figürasyonların ağlar halinde birbirleriyle ilişkilendirildiğini ve sonra bunun hani en genel ulusal topluma doğru ve ulus devlete doğru bu ilişki ağlarının, bu karşılıklı bağımlılık ilişkileri ağlarının oluştuğunu anlatıyor. Yani böylece neyi anlatmış oluyor? Biraz önce söylediğim gibi mikro düzeyle makro düzeyi karşılıklı olarak ilişkilendirilmiş oluyor. Etkileşim düzeniyle kurumsal düzen birbiriyle ilişkilendirmiş oluyor. Bireyle toplumu birbiriyle ilişkilendirmiş oluyor. Yani bir anlamda da tarihsel olarak nasıl bugünkü bireyin, özel bireyin, yani felsefecilerin homo clausus, yani kapalı kutu insan, kendi içine kapalı, içine kapalı, dışından özelleşmiş, dıştan özelleşmiş bir kavramının nasıl 500 yıllık bir tarih sürecinde ortaya çıktığını, psiko oluşum sürecinde ortaya çıktığını gösteriyor. Dolayısıyla homo clausus kavramının, yani kapalı kutu kavramının felsefecilerin yanlış kavramlaştırması olduğunu, doğru sosyolojik kavramlaştırmanın homines aperti, yani karşılıklı bağımlılık ilişkileri içinde olan insan olduğunu anlatıyor. Yani bunu tabii ki bu Elias'ın hani kullandığı kavramlar. Leider de bunları bu bölümde anlatıyor. Oradan da yani hem işte biraz önce sözünü ettiğim iç ve dışı ilişkilendirmiş oluyor. Öznellikle nesnel dış dünyanın ilişkilendirilmiş oluyor. Bireyle toplumu, yani siz toplum olamayacağını, toplumsuz bireyi de düşünemeyeceğimizi, yani kapalı kutu, kendi başına özel bireyi düşünebileceğim, karşılıklı olarak düşünmemiz gerektiğini, fail ve yapıyı karşılıklı olarak düşünmemiz gerektiğini, yani bütün bunları bu kavramlaştırmayla, yani karşılıklı bağımlılık ilişkileri, figürasyonlar kavramıyla ve işte diğer kapalı kutu türü insan kavramlaştırmasından açık karşılıklı bağımlılık ilişkileri içinde olan insan kavramlaştırmasına geçmek gerektiğini göstererek ve bunun tarihsel kanıtlarını da ortaya koyarak Elias sosyolojisinin ortaya çıkışı anlatılmış oluyor. Elias sosyolojisinin ortaya çıkışı tabii ki güzel ama bunun hani uygulamaları olarak da mesela Elias'ın daha önce de söz ettim.
Mozart üzerine bir kitabı var. Yani Mozart gibi bir dahinin sosyolojisi. Yani Mozart daha işte sosyolojisini yaptığı, kitabını yazdığı saray toplumu içinde bir ailede doğuyor. Babası sarayın orgçusu, müzisyeni. Mozart da işte hatta kız kardeşi de 5-6 yaşında beste yapmaya başlıyorlar. Bir dahi oluyor. Ve sadece babasının mensubu olduğu prenslikteki sarayda değil, diğer prensliklere de müzik konser vermeye götürülüyor. O işe içine büyüyor ve bir noktada işte o dönemde gelişmekte olan bir ideal tip olarak hani özerk birey, kendi kendine yeten birey olma ideali hani Mozart'a kadar ulaşmış. Yani o da babasından kopup büyük şehre gidip besteleriyle ve konserleriyle geçebileceğini düşünüyor. Ve fakat maalesef henüz Alman toplumunun modernleşmesi, sanayileşmesi, sivil toplum oluşturması bağlamında hani o düzeye gelmemiş, yani onun bestelerini satın alacak, onun konserlerine bilet alarak gidecek, onun geçinmesini, onun ve ailesinin geçinmesini sağlayacak bir düzeye gelmemiş. Dolayısıyla Mozart da hastalanıyor, açlıktan ölüyor. Yani mesela bu yani nasıl bu bağımlılık zincirleri olayının nasıl zaman içinde ortaya çıkıp özerk bireyin de nasıl mesela işte 18. yüzyılda, Mozart'ın yaşadığı yüzyılda henüz tam olarak ortaya çıkmadığının bir başka kanıtı oluyor. Yani bugün olsa Mozart hani büyük refah içinde yaşayan bestelerinden birisi olur. Çünkü onun eseri hani bütün dünyada çalınıyor, dinleniyor. Sanıyorum hani ikinci defa bir anlamda özetlemiş oldum Elias'ın kavramlarını, temel kavramlarını ve kuramını.